Şimdi önce malzemelerimizi sayalım.
Enerjik.
Ne var? Haşlanmış havuç. Bildiğimiz havuç, haşlanmış havuç. Niçin havuç? Söyleyeceğiz birazdan. İkinci malzememiz kabak. Bildiğimiz bal kabağı, haşlanmış bal kabağı. Üçüncü malzememiz avokado. Artık çoğu yerde bulunuyor. Ülkemizde de yetişiyor. Çok lüks bir meyve olmaktan çıktı. Avokado biliyorsunuz Mersin'de, Anamur'da yetişiyor. Ülkemizin çeşitli yerlerinde, manavlarda, marketlerde bulunabiliyor. Avokadoyu bulamazsanız da çok üzülmeyin. Ama avokado koyarsanız faydaları var. Tek tek sayacağım hepsini. Şimdi o çok oldu Başak. Birazını geri alalım. Biz bir kişilik yapalım maskeyi. Çok güzel. Aynen. Bir kaşık da havuçtan koyalım. Birazcık daha, birazcık daha koyabilirsin. Süper. Avokadodan ki olmuş avokado olacak. Avokadoyu ezmeniz için eğer sert avokado aldıysanız birkaç gün bekleyeceksiniz, o yumuşayacak. Yumuşadığı zaman ezilebilir hale gelir. Süper. Havuç, avokado,
Avokado, havuç ve
Bal kabağımız.
bal kabağı bitmedi.
kabak, bal kabağı.
Biraz zeytinyağı koyacağız ve biraz da bal koyacağız. Süper. Ben biraz zeytinyağını koyayım. Çünkü neden? Cilt için faydalı olan en faydalı iki vitamin A vitamini ve E vitamini. Edirne'nin E'si, Ardahan'ın A'sı. Yani A vitamini ve E vitamini cilt için çok faydalı. Fakat bu iki vitaminin emilmesi için ne lazım biliyor musunuz sindirim sisteminde? Yağ lazım. Yani eğer siz salatalarda havuç salatası, bal kabağı çorbası gibi herhangi bir yemek yapıyorsanız turuncu renkli, buna kayısıyı da ekleyebilirsiniz isterseniz. O zaman biraz zeytinyağı A ve E vitamininin yağda eriyen vitaminler olduğu için emilmesine yardımcı oluyor. Bizi bunu yerken salataları unutmayın. Havuç salatası mı yapıyorsunuz çocuklara gözleri kuvvetlensin diye? Biraz zeytinyağı. Veya bal kabağı çorbası mı yaptınız? Biraz zeytinyağı. O zaman içindeki bu vitaminler emiliyor. Biz şimdi biraz zeytinyağıyla bunu böyle hafif bir kıvam verici şekilde biraz zeytinyağını koyacağız. Ve bir parça da bal ekleyeceğiz. Balımız var değil mi? Süper. O kadar
Bunu blenderdan geçirsek olmuyor herhalde. Özellikle olur mu?
olur, olur. Ama haşlandığı için çok rahat şimdi çırpılabilir bu. Biz buna eğer yaz sıcaklarında cildinizde çok sivilce de çıkıyorsa o zaman yağı pek koymuyorsunuz. Yani zeytinyağı koymayın. Onun yerine toz zerdeçal ekleyin. Toz zerdeçal koyduğunuz zaman daha kurutucu bir maske olur. Bal ve zerdeçal cildi daha kurutur. Buna mukabil zeytinyağı kuru ciltler için daha yağlandırır. Biz şimdi Ramazan, ciltler kuruyor, yaz ayı, işte böyle sürekli makyaj yapanlar, cildini temizleyenler için bu maskeyi hazırlıyoruz. Şimdi maskeler asla direkt uygulanmaz. Cildi maskeye hazırlamak gerekir. Cildi nasıl maskeye hazırlayacağız? Biraz önce buhara tutacağız. Tabii ki önce güzel bir zeytinyağlı sabunla söyle.
Ender Bey. Aynen sizin dediğinizi yapıyorum. Buhara tutuyorum. Burada fokur fokur <laughs> kaynıyor bir şey.
Süper.
Ve resmen buharında böyle yüzü makyaj akacak. Bu olabilir mi? Paramız yok, alamadık. Buhar makineleri var ama bu işe yarar mı?
Hiçbir şey değil. Bildiğin kaynar su Zahide.
Ha, kaynar suya kendinizi yakmadan tabii.
Herhangi bir şeyi böyle yüzünüzü buhara tutun. Cildin gözenekleri açılsın, cilt bir yumuşasın. Sonra gül suyuyla cildi silin. Bir tonik olarak gül suyu cildi güçlendirir ve temizler. Sonra cildin biraz nem tutması için kuruysa tekrar gül suyuyla temizledikten sonra tekrar bir otuz saniye kadar buhara tutun temizlenmiş cildi. İşte tam gözenekler açıldı, cilt yumuşadı. Ondan sonra maskeyi sürüyoruz. Ama neyle sürüyoruz? Çok basit, her yerde bulunan tahta spatulalar olacaktı orada.